Mezarı gösterdi. Şimdi bu ikisine azap oluyor buyurdu. Bu hadis Buhari'dir. Nereden biliyor azap olduğunu? E Mevla gösteriyor. Onu, Efendimiz'inki zaten vahiydir, mucizedir, ayrı dava. Çok da büyük de bir günah saymazsınız ama buyuruyor. Biri idrar sıçratmaktan üstüne, biri de laf taşımaktan dolayı şimdi burada yanıyorlar. Kabir için söylüyor. Bu işte mucize olur. Ama Evliyaullah'tan biri de bir kabirdeki birinin azaba uğradığını görebilir mi? Görebilir. Allah Teala peygamberlere mucize olarak bazı gayipleri bildirir. Evliyaullah'a da keramet olarak bildirir. Bu haktır. Ehl-i sünnet itikadındaki maddelerden biridir. Bunun haricinde kimse bilemez. Zaten kim bilirse Allah'ın bildirmesiyle bilir. Celle Celaluhu. O bildirmeden kimse bilemez. Enbiya'ya bildirmesi mucize, evliyaya bildirmesi keramet ismini alır. Mezarlıklar var. E, efendim geçiyoruz yanlarından. Fatiha okuyabilsek çok iyi olur. Hediye beklerler. İmdat diye bağıranlar var. E, bir sadaka sevap isteyenler var. Azapta kalıp bir çoluğum çocuğum ya bir şey okusa bana beni hatırlasalar diyenler var. Özellikle mübarek gecelerde, bayram gecelerinde, sabahlarında çok beklerler. Yani bizim